Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'den Montreux açıklaması, Boğazlar Rusya'ya kapatılmayacak. Değerli izleyenler, Ukrayna'nın Türkiye'den boğazların kapatılması talebini değerlendiren Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, boğazların Rusya'ya tamamen kapatılamayacağını Montreux'daki maddeleri hatırlatarak açıkladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, resmi temasları çerçevesinde bulunduğu Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Ukrayna krizini değerlendirdi. Çavuşoğlu, Rusya'nın ilhakına karşı olduklarını ve bölgede savaş istemediklerini söyledi. Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin başından beri bu konudaki tutumu net. Biz her ikisiyle de iyi ilişkileri olan bir devlet olarak tansiyonun düşmesi için elimizden gelen sağduyulu çabayı gösterdik. Bir ilhaka ya da savaşa karşıyız, tanımaya karşıyız. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Biz savaşın tarafı değiliz. Herhangi bir çatışmanın içinde olacak bir ülke değiliz. Dengeli ama hakkaniyetten yana, uluslararası hukuktan yana ilkesel tutumumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Bu askeri harekatın bir an önce bitmesi için elimizden gelen çabayı göstereceğiz dedi. Ukrayna'nın Türkiye'den boğazların kapatılması talebi. Ukrayna resmi bir talepte bulundu. Montreux Anlaşması'nın maddeleri gayet açık ve net. Bugüne kadar Türkiye Montreux Anlaşması'nı tereddütsüz her seferinde uygulamıştır. Yani Türkiye'nin tarafı olmadığı bir savaşta, savaşın tarafı olan ülkelerle ilgili alınabilecek tedbirleri var. Boğazlardan savaş gemilerinin geçişini Türkiye durdurabilir. Ama Montreux Sözleşmesi'nde ayrıca bir şey var. Burada savaşın tarafı olan ülkelerin gemilerinin kendi üslerine dönme talebi olursa o zaman ona izin verilmesi gerekiyor. Uzmanlarımız bir kere savaş hali var mı onu çalışıyor. Ukrayna bunu ülkenin tamamını işgal yönünde bir askeri harekat olarak tanımlıyor. Savaş halini hukuken kabul edersek bu süreç başlayacak. İkincisi, savaş halini kabul edersek Montreux bağlamında savaş gemilerinin geçişini yasaklayacağız. Ama yasaklasak da Rusların böyle bir hakkı var. Sözleşme yapılırken Rusya kendisince madde koydurmuş. on dokuzuncu, yirminci ve yirmi birinci madde bunları düzenliyor. En sonunda diyor ki, kıyıdaş ülkenin gemisi kendi üssüne dönme talebiyle geçmek isterse buna izin verilir. Rusya nerede durur? Biz askeri harekatın hemen durmasını istiyoruz. Dün bu amaçla Cumhurbaşkanımız Putin'le bir görüşme yaptı. Geçtiğimiz günlerde Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüştük. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba ile de görüşmüştük. Onları Antalya'da bir araya getirebilir miyiz diye konuşmuştuk. Rusya ikili konuları konuşmak için bir araya geliriz. Kuleba şimdi New York'ta. Biz yardımcısı Emine Hanım'la görüştük. Onlar sekiz saat içinde Kiev'e gelebileceklerini söylüyorlar. Biz çabalarımızı sürdüreceğiz ama her şeyin bizim elimizde olmadığını da başından beri söylüyoruz. Kırım Tatar Meclisi Türkiye'den sığınma isterse, bizim Kırım Tatarlarına kapımız her zaman açık. Kırım'ın illegal ilhakını tanımadığımızı her vesileyle söylediğimiz gibi, bu süreçte de ülkemize gelen Kırım Tatarı kardeşlerimize de kucak açtık. Türk soylulara özel bir statüyle vatandaşlık veriyoruz. Kırım Tatarlarını da bu statüye dahil ettik. İlave gelmek isteyen olursa biz her türlü yardım yaparız.